Merhaba arkadaşlar. Şu an Yatan Adam kanalındasınız. Ben Ali. Bugün yanımda bir arkadaşım var. Kardeşim Buğra. Bugün Spigen Türkiye'nin bize yollamış olduğu hediyeyi açacağız ve inceleyeceğiz. Bu wireless kapı zili. Sanırım bunu Türkiye'de ilk inceleyen de biz olacağız. Açalım bakalım nasıl bir ürün.
Açalım abi.
Bantlarını söktük. Nurcan Hanım'a bu güzel hediyeden dolayı teşekkür ederiz. Açalım. Evet. Gerçekten Amazon'dan koyalım yana Spigen mağazası. Bakalım başka. Evet. Şöyle bir prize takılacak ana parçamız. Onu da koyalım. Kutuyu açmaya devam. Kapı zili. Yani butonu. Tam onu da koyalım. Başka ne var? Evet. Tornavidası. Başka? Burada vidaları. Başka?
Bunu da yapıştırma şey.
3M'den bir çift taraflı bant. Tamam, koyalım, onu da koyalım. Kutuları bir kenara alalım şimdi. Çok ilginç bir ürün arkadaşlar. Benim gayet hoşuma gitti. Şimdi şunu gösterelim önce. Prize takalım bir. Bas bakayım. Bir daha bas. Bir daha. Bir daha. Bir daha. Kapı zili dediğimiz böyle olur. Geç. Bayram havasında bir kapı zili. Bu çok güzel, bu kalsın, ben beğendim bunu. Diğerine, diğer tuş.
Diğer tuş.
Sesi arttırıyor.
Ses düzeyi.
Biraz daha. Tamam. Çıkaralım prizden. Şimdi arkadaşlar gelelim diğer tuşun ne işe yaradığına. Yani butonun ne işe yaradığına. Sökelim onu. Sökebilecek misin? Ya da direkt şeyi çek. Plastiği. Sökülebiliyor mu? Plastiği çekmen gerekiyor. Çek hızlıca. Şimdi bak bakayım. Bas bakayım tuşu. Butona bas. Böyle bir devre. Plastik kalmış mı içinde?
Hı.
Tamam. Bas bakayım tuşa. Işık yanıyor mu?
Aynen öyle.
Şimdi bakalım arkadaşlar. Prize takalım. Takalım onu geri. Arkadaşlar bu nerede işime yarayacak derseniz şöyle işime yarayacak. Annem balkonda olduğu zaman kapı zilini duymuyor. Bunu balkondaki prize taktığım zaman, takalım prize. Balkondaki prize taktığım zaman anneme gösterelim prizi de. Evet. Butona bas. Ses arttır. Bakın arkadaşlar. Gayet güzel. Benim hoşuma gitti bura.
Benim de hoşuma gitti abi.
Kullanışlı bir ürün.
Aynen öyle.
Eğer böyle <laughs> yazları balkonda oturuyorsanız, kapı zilini duymuyorsanız ya da büro gibi bir yerdeyseniz, ne bileyim dubleks ise eviniz, bahçeli ise gayet iş görür. Nurcan Hanım'a teşekkürler. Sanırım bunu Türkiye'de ilk biz inceledik. İlk kutu açılışını biz yaptık. Nurcan Hanım'a tekrar tekrar teşekkürler. Spigen Türkiye'ye çok çok teşekkürler. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.